Unutamıyorum. Ben kimseye söylemezdim ama benim ayaklarım çok ağrırdı. Uzun uzun ayakta kalmaktan. Boynumda bir fotoğraf makinesi, gazino ve birhaneleri dolaşmaktan. Benim ayaklarım donardı soğuktan. Hele ellerim, hele ellerim buz tutardı yollarda, mobiletin dümenini tutmaktan. Ne yağmurdan, ne kardan yıldım, ne de beni düşüren asfaltın buzundan. Şipşak diye alay ederlerdi arkamdan. Bazen de yüzüme hey şipşak çeksene. Benim tek derdim, tek düşüncem çocuklarım ve onların okullarıydı. Şimdi bana hediye kalan yalnızlığım ve ağrısına dayanamadığım ayaklarımdı. Şiir ve yorum Recep Çakal.